Howard Kelly yoksul bir ailenin çocuğuydu. Kapı kapı dolaşarak bir şeyler satıyordu. O gün hiç satış yapamamıştı. Karnı açtı. Çalacağı ilk kapıdan yiyecek istemeye karar verdi. Kapıyı genç bir kadın açtı. Howard utandı ve sadece bir bardak su isteyebildi. Kadın kocaman bir bardak süt getirdi. Çocuk sütü içti, teşekkür ettikten sonra borcum ne kadar diye sordu. Genç kadın gülümseyerek borcunuz yok. Annem bize yaptığımız iyiliğe karşı bir bedel almamamızı öğretti dedi. Howard bir kez daha teşekkür ederek gitti. Yıllar sonra o genç kadın hastalandı. Onu büyük bir kentin hastanesine götürdüler. Kendisine Howard Kelly adlı genç bir doktor baktı. Howard kadını hemen tanıdı. Yıllar önce kendisine süt veren kadındı bu. Ama belli etmedi. Onu tedavi etti ve iyileştirdi. Kadının ödeyeceği fatura Doktor Kelly'nin önüne geldi. Doktor Kelly bir not yazarak faturaya ekledi. Kadın faturayı nasıl ödeyeceğini kara kara düşünüyordu. Zarfı açtı ve notu gördü kağıtta. Şunlar yazılıydı. Hastane giderlerinin tamamı bir bardak süt karşılığı ödenmiştir doktor. İnsanlığın maddiyattan daha değerli olduğunu vurguluyor. Kısacası bu hikaye bize insan hayatında ne kadar büyük bir fark yaratabileceğini anlatıyor. Hayal Yolcusu beğenmeyi, yorum yapmayı, takip etmeyi lütfen unutmayın sevgiler.